Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün GameFlix denen bir hesap açtım Brawl Stars'ta. Arkadaşlar, bugün benim kanalıma ait hesabım bu olacak artık. Yalnız bu sadece yani ne zaman video çekersem yani GameFlix hesabıyla daha çok video çekeceğim arkadaşlar. Çünkü GameFlix bu kanalın hesabı olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar, şu anda GameFlix 48 kupa, Shelly ile beraber 5 rütbe yaptık. Bakalım ilk maçta tek hesaplaşma diyoruz. Arkadaşlar, kulübümüze gelmeyi unutmayın. Imperial. Başkan benim Meganullah. Bu arada gelenler kıdemli üye yapılacaktır. Gereken kupa sayımız yok. Yani isteyen kişi isteyen kupaya kadar gelebilirler. Dilerseniz maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı bir de like atmayı unutmayın. Siz ne kadar benim kanalıma abone oldukça, like attıkça ben de o kadar yeni videolar çekmeye başlayacağım. Bu arada arkadaşlar, 20 aboneye özel çok güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir video sizinle karşı karşıya olacak. Şimdi ise şöyle 7 kişi kalmış. Buradaki yükleri de alayım. Zaten arkadaşlar 48 kupayız yani. Rakiplerin hepsi çok güçsüz. Yani burada hemen zaten birinci oluruz. Bakın şöyle ultimi de yolladım. Evet, şu an 11 yük olduk görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ve birazdan 12 olacağız ve 12'de olduk. Sen bilirsin ya, bana git ya da robota. Robota gitmeyi tercih etti. 108 tane jeton aldık. Ve 58 kupa olduk arkadaşlar. Koldu gelmesine son 2 kupa. Evet, maçımıza geldik. Ve arkadaşlar Nita beni aldı. Ve arkadaşlar Colt bize geldi. Zaten 2 kupa gerekti zaten bize. Ve arkadaşlar Colt'umuzu aldık. Hemen gidiyoruz kupa yolundan. Colt geldi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Evet, Colt bize geldi. Şöyle bir ne oldu ya? Tamam.
Colt bize geldi. Şimdi ise arkadaşlar büyük kutuyu açacağım. Ve bakalım büyük kutudan ne çıktı. Ve arkadaşlar Shelly. Bir parlıyor. Vallahi bir parlıyor. Arkadaşlar basayım mı? Basıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar basıyorum. Basıyorum. Bas. Bas. Bastım. Gele gele Rosa çıktı. Neyse idare eder. Tamam. 6'dan ne geliyor bize? Tamam. Arkadaşlar Brawl Pass'te 6'ya geldik ve 60 kupa olduk. Şöyle hemen bir elmas kapmacayı bir açalım. Tamam. Elmas kapmacada maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet. Gel sen, tamam. Tamam. Şöyle geç. Abi hadi. Hadi abi. Tamam, El Primo gitti. Hadi lan, hadi hadi. Lan öldürmeyin beni. Sakın. Ben biraz geri çekileceğim arkadaşlar. Biraz. Ya şu kara şimşek de hiçbir işe yaramıyor. Vallahi ya. Yani bir yararı da bize yok. Oy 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 oy. Tam 7, 6, 5. Hayır. Ya abi ya. Aman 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 aman. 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 Ya bir çekilin. Neyse biz aldık arkadaşlar. Evet, maç bizim. 15 yükle kazanmış oluyoruz arkadaşlar. 68 kupa olduk. 154 tane jetonumuz oldu arkadaşlar toplam.
Evet. Tamam. Sen şöyle bir gel. Ya abi ya. Ya yani bu maç beni zorladı. Neredesin? Tamam. Shelly'nin ultisi dolmuş. Tamam. Gelin lan. Abi ya ultim boşa gitti. Ha, ultimi sıkmamışım Allah'tan. Neyse sadece büyük. Sadece bir elmas. Tamam, o elması da aldık. Geri çekilelim. Rosa sen bir gel. Ya Shelly. Allah Allah. Tamam, ben de büyük alarak bu maçı bitirmek istiyorum arkadaşlar. Tamam. 8 kupamızı da burada almış bulunmaktayız. Yine 40 tane jeton aldık. Dükkana yeni bir şey gelmiş. Bakayım. He tamam. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı bir de like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.